Severek izlediğimiz Can Yoldaşım yirminci bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Polislerin gelmesiyle birlikte Santoş'un tutuklama kararı ailede büyük bir şok etkisi yaratır. Sooraj polislere döner ve bütün suçun kendisinde olduğunu söyler ve Santoş'un bırakılmasını ister. Tabii ki de polisler Suraj'ı dinlemez. Sooraj gibi çabalayan bir diğer kişi ise Sandhya'dır. Sandhya diğerlerinden daha mantıklı hareket eder ve şikayet metnindeki hastanenin sahte olduğunu ortaya çıkarır. Sandhya vakit kaybetmeden hakimin yanına giderek durumu açıklamak ister. Hakim başta aile içi şiddet olduğu için Sandhya'yı reddeder. Fakat Sandhya elindeki bilgileri hakimle paylaşınca işler değişir. Hakime hastane raporunda belirtilen hastanenin aslında var olmadığını, şiddete uğrayan gelinin de isterse getirilip darp izi bulunmadığını ispatlayabileceğini söyler. Hakim bu açıklamalardan sonra inceleme başlatacağını söyler. Menakşi ise karakola gelerek şiddete uğramadığını açıklar. Tabii ki de Menakşi'nin derdi ise etrafa rezil olmamaktır. Menakşi Santoş'u görür görmez ağlamaya başlar. Amacı ise eve tekrardan geri dönmektir. Aynı zamanda da bütün suçu Sandhya'ya atmaktır. Ve sonunda Sandhya'nın bütün uğraşları sonuç bulur ve Santoş serbest bırakılır. Menakşi boş durmaz ve pastadaki payını alır. Sanki tüm olayları kendisi yapmış gibi övünür. Eğer ben olmasaydım üç yıl hapis, bir sürü de para cezası alırdık der Sandhya ve Santoş Menakşi'nin bu sözleri üzerine oldukça şaşırır. Bunun üzerine Santoş Menakşi'ye eğitimsiz biri olmasına rağmen nasıl oluyor da ne kadar ceza alacağımı biliyorsun der, yoksa bu suçlamayı sen mi yaptın diye tekrardan sorar. Menakşi ise şikayet İngilizce yazılmış, ben eğitimsizim nasıl şikayet edeyim diyerek kendini savunur. Bölümün bomba sahnesine gelecek olursak Sandhya eğitim durumunu Santoş'a anlatabilmek için çabalar ama maalesef ki yine başarılı olamaz. Öte yandan Sandhya gazeteye çıkmıştır. Priti vakit kaybetmeden arkadaşını arar ve bu durumdan haberdar eder. Sandhya oldukça tedirgin olurken Sooraj şans eseri gazetede Sandhya'nın fotoğrafını görür. Ama gazete İngilizce olduğu için Sooraj maalesef ki gazeteyi okuyamaz. Epey bir uğraştıktan sonra eğitimli bir adama gazeteyi okutur. Adama Sandhya'nın resmini gösterir ve karımın resmi neden gazetede ve burada ne yazıyor diye sorar. Gazeteyi okuyan adam ilk başta şok yaşar, ardından da karınız Hindistan geneli sınavda üçüncülük derecesi almış der. Suraj'a ne kadar çok şanslı olduğunu söyler ve birden övmeye başlar. Sooraj ise bu gerçek karşısında büyük bir şoka girer. Sooraj bunları düşünürken evde de gerçekler açığa çıkmaya başlamıştır. Sandhya sonunda konuşmayı başarır ve yemek yapmayı bilmediğini itiraf eder. Santoş büyük bir şok yaşarken bu sefer de eve doluşan komşu kadınlar herkesi şaşırtan başka bir bilgiyle gelirler. Bu bilgi ise Sandhya'nın sınavlarda üçüncü olması ve gazetedeki fotoğrafıdır. Komşu kadınlar Santoş'u önce överler, daha sonra da ev işi bilmediği için Sandhya'ya söverler. E tabii ki Menakşi oldukça mutludur. Bu fırsattan yararlanarak şikayet olayını da Sandhya'ya yıkmak ister. Can Yoldaşım yirminci bölümün sonuna geldik. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.